Arkadaşlar merhaba, Barbaros ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, belgesel sinema e, üzerine bir e, video yapıyorum. Ve bu sene festivallerde gösterilmiş ve ses getirmiş, kaçırmamanız gereken üç önemli belgesel film önerisi yapacağım. Geçtiğimiz günlerde Washington D C'de düzenlenen D C Docs Belgesel Film Festivali'ne katılma şansım oldu. Ve orada bu senenin öne çıkan önemli film festivallerinde gösterilmiş, premierlerini yapmış filmleri izleme şansı oldum. E, bu filmler önümüzdeki günlerde çeşitli platformlarda, belki işte festivallerde vesaire hani yakalayabilirsiniz, görebilirsiniz. Bazıları, yani bilmiyorum çok az olur ama bazıları sinema salonlarında da gösterilecektir. Bu arada burada bahsettiğim filmlerle alakalı haftalık Medyascope yazılarımda da e, kısa da olsa değinmiştim. E, yazılarımı takip etmek isteyenler için de e, aşağıya linki bırakıyorum. Oradan da Medyascope yazılarıma ulaşabilirsiniz. Hazırsanız şimdi başlayalım. Şimdi belgesel film önerilerine başlamadan önce belgesel sinema neden önemli? Bir sinemacı olarak eğer sinema yapmak istiyorsak ve sinema ile ilgileniyorsak belgesel sinema ile neden ilgilenmeliyiz? Kısaca öneminden e, bahsetmek istiyorum. Her şeyden önce belgesel sinema. Şimdi ben kurmaca sinemayı yıllardır takip eden biriyim. Yani kurmaca sinemayı kendimce iyi bildiğimi düşünüyorum. En azından sinema tarihi bakımından. Ama belgesel sinema ile kurmacayı karşılaştırdığımız zaman belgeselin buradaki en büyük farkı formun sağlamış olduğu esneklik. Esneklikten neyi kastediyorum? Siz bir kurmaca film izlediğiniz zaman ya da bir kurmaca film yaptığınız zaman biliyorsunuz bir takım bazı aslında uymamız gereken, yani kurmaca seyircisinin alışkanlıklarıyla alakalı bir takım uymamız gereken bazı şeyler var. Mesela iyi bir film izlediğimiz zaman, atıyorum bir Hollywood filmine gittik, bir Amerikan bir büyük bir filme gittik. Diyalogları iyi bir şekilde kaydedilmiş ortamda, böyle stüdyo ortamı gibi çok net, jilet bir şekilde duyuyoruz değil mi diyalogları? Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Ya da aynı şekilde sinematografi de bu şekilde. Yani iyi bir şekilde aydınlatılmış olması gerekmiyor her kurmaca filmin ama en azından filmlerin aydınlatma biçimine baktığımız zaman, renklere, tonlara baktığımız zaman seyircinin beklediği bir tutarlılık oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani kurmaca sinema yapmaya başladığınız zaman aslında bir tutarlılık peşinde koşmaya başlıyorsunuz. Halbuki belgesel sinemanın aslında öyle bir derdi yok. Öyle bir tutarlılık peşinde değil ve hedefi de o tutarlılığa hizmet etmek değil. Tamamen anlatmak istediği, anlatmaya çalıştığı derdin peşinde ve bu derdi bir şekilde film formuna getirirken kullanabildiği her şeyden kullanmaya çalışıyor ve seyirci de aslında bir belgesel film izlerken buna açık. Bunun böyle olduğunu biliyor ve o yüzden de o tutarlılığın peşinde değil. Mesela ben bir tane bu sene Sundance Film Festivali'nde kısa film izlemiştim. bin dokuz yüz otuzlarda Filistin'de çekilmiş görüntülerden oluşuyor ve bu görüntüler yıllar sonra bulunmuş. Renkli ve siyah beyaz görüntüler bunlar. otuz beş milimetre ya da on altı milimetre film kamerasıyla çekilmiş. Eskimiş görüntüler, çizik halinde görüntüler Ama yani anlatmak istediği bir dönem var. bin dokuz yüz otuzlar, Filistin nasıl bir yerde, insanlar nasıl yaşıyorlardı, neler yapıyorlardı ve zamanında biri çekmiş o görüntüleri. Hani o görüntüler belki bir hani bir amaçla çekilmedi. Ama bugün baktığımız zaman o görüntüleri inceleyip bir film formuna getirdiğimiz zaman farklı bir sinema yaratabiliyoruz ve o belgeselin yapımcıları, yönetmeni, o belgeselin arkasındaki sinemacılar aslında hiçbir şey çekmediler. Ama bir arşiv buldular. O arşivi çalıştılar, araştırdılar ve montajla beraber o görüntüleri bugüne uyarladılar aslında ve yeniden yorumladılar. Bu yüzden de belgesel sinemanın form açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bir takım yeni şeyleri denemek açısından da kurmacayı da aslında yeni yerlere götürebildiğini düşünüyorum. Bu da aslında sizi hiç düşünmediğiniz araçları kullanmaya, yani kamera olabilecek herhangi bir şey, sizi hiç düşünmediğiniz yerlere ilginç bir şekilde götürmeye ve montaj sayesinde de bu görüntülerin farklı yorumlamasına yardımcı oluyor. Bu açıdan belgeselin en büyük, en büyük özelliği formu özgürleştiriyor olması. Belgesel sinemanın benim açımdan ikinci e, en önemli özelliği, yani dünyayı takip ediyorsak, ki dünyayı takip ediyoruz. Nereden takip ediyoruz? Gazetelerden takip ediyoruz, haber ajanslarından takip ediyoruz, televizyon kanallarından, haber kanallarından, YouTube ve sosyal medya üzerinden, yorumcular üzerinden dünyayı takip ediyoruz, değil mi? Bu haber kuşağı aslında çoğu zaman dünyayı ve olan biten şeyleri derinlemesine anlamamızda çok yardımcı olmuyor. Evet, her gün bir şey oluyor hayatımızda. Her gün yeni bir şey oluyor. Evet, bu doğru ama gerçekten olan şeyler hayatımızı ne kadar derin etkiliyor ve ve bu, bu olan şeyler bu insanların üzerinde, hani bizlerin üzerinde hani nasıl bir etkiye sahip oluyor? İşte belgeseller dünyayı anlamamızda da ve dünyada olup bitenlerle daha iyi empati kurmamızda da yardımcı oluyorlar. Çünkü biz bir belgesel filmi izlediğimiz zaman bazen belgesel sinemacılar beş sene boyunca, on sene boyunca aynı karakteri takip ediyorlar ve bütün bu olan bitenlerin onların üzerindeki etkisini çok daha iyi görmemize yardımcı oluyorlar. Yani bir, bir karakterin hayatını iki saatlik bir filmde beş sene boyunca kaydedilmiş görüntülerden oluşturulmuş iki saatlik filmde o bütün hayatın aslında filtreden geçirilmiş, süzülmüş halini görüyoruz. Ve bu da haberlerde görmeye alışık olduğumuz süjelerin, karakterlerin çok daha ötesinde bir şey. Belgesel sinemayı birincisi formu özgürleştirdiği için ve de dünyayı daha iyi anlamamız açısından e, önemli ve takip edilmesi gereken e, bir tür olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, belgesel sinema benim hayatımda çok çok önemli bir yer kaplıyor.
Önereceğim ilk filmi yine ben bu, bu üç filmi de Washington D C'deki dediğim gibi D C Docs Film Festivali'nde izledim. Çok film izledim orada. Yani ona yakın, ondan fazla film izledim sanırım. Ve çok güzel işler vardı. Hepsini burada teker teker saymam mümkün olmaz. Ama, e, eğer görmek isterseniz listemi, e, Letterboxd'da küçük bir liste oluşturdum. Onun da linkini açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Oradan da izlediğim bütün belgeselleri, D C Docs boyunca izlediğim bütün belgesellerin listesine o link üzerinden ulaşabilirsiniz. E, Letterboxd üzerinden beni de takip edin. Oradan da iletişimimizi kurabiliriz. Önereceğim ilk belgesel filmi Amber Ferres imzalı Coexistence My Ass filmi. E, bu film, e, İran asıllı Musevi aktivist ve komedyen Noam Süster Eliasi'nin hayatını konu alıyor. Tüm hayatını Filistin-İsrail barışına adayarak geçiren, e, bir performans sanatçısı. Her şeyden önce çok komik bir kadın, çok eğlenceli bir kadın ve izlemesi çok keyifli. Film boyunca Eliasi'nin hayatını aslında konuk alıyoruz. iki bin on dokuz yılında, e, belgeseli hayata geçirmeye başlamışlar. E, Eliasi de, e, iki bin on dokuzdan beri aslında komedi türünde yaptığı stand-up gösterileriyle her geçen sene ilgi çekmeye ve her geçen günde daha da ünlenmeye devam eden bir sanatçı olmuş. E, hani belgeselde şöyle bir şey denemişler. Eliasi zaten hani sosyal medyada da aktif bir karakter olduğu için kendisini zaten devamlı çeken ve kendisini çekerek de bir takım, e, stand-up komedileri oluşturan bir sanatçı. O yüzden onun çektiği, kendi çektiği, yani selfie gibi çektiği görüntülerden de yararlanmışlar. Onun dışında tabii ki karakteri takip ettiğimiz bir takım sahneler de var. Özellikle bazı sahneler çok samimi, aileleri, ailesiyle olan ilişkisi, erkek arkadaşıyla olan ilişkisi, arkadaşlarıyla olan ilişkisi çok böyle samimi sahnelerden oluşuyor. Hani bunların stand-up görüntüleri var, kendi çektiği görüntüler var. Bir de bu ailesiyle ve arkadaşlarıyla çekilmiş, işte yönetmenlerin çektiği bazı görüntüler var. Bunların harmanlandığı oldukça dinamik bir film bence. Her şeyden önce eğlenceli bir film. Seyir keyfi yüksek bir film. Onu söyleyeyim. Hani sıkıcı bir film değil. Şimdi kendine has bir mizahı var. Aynı zamanda barışın ve birlikteliğin aslında önemini vurgulayan bir sanatçı, bir aktivist, bir performans sanatçısı. Şimdi tabii zor bir hayatı var Eliasi'nin aynı zamanda. Çünkü oldukça kutuplaşmış. Özellikle de son iki senede Gazze'de yaşananlara baktığımız zaman, özellikle de son derece kanlı ve keskin bir dönemece girildikten sonra tabii ki hem hala Filistinlilerin ve İsraillilerin aynı topraklarda huzur içinde yaşayabileceğini savunan bir sanatçının kolay bir hayatı olacağını düşünemezdik. Yoğun eleştirilere, çevrim içi saldırılara, bir takım karalamalara ve medya karalamalarına maruz kaldığını görüyoruz. Ama o tabii ki arkadaşlarıyla olan ilişkisi, ailesiyle kurduğu ilişkisi, erkek arkadaşıyla kurduğu ilişkisi Ve komediye olan içten bağlılığı sayesinde aslında bildiğini okumaktan çekinmeyen ve bildiğini okumaya devam eden bir sanatçı aynı zamanda. Bence bu filmi kesinlikle kaçırmayın derim. Coexistence My Ass, Savaşın Gölgesinde e, umudun ve barışın yeşerebileceği tohum niteliğinde bir film. Yani bu filmi kaçırmayın derim. Festivalde izlediğim öneri ve önereceğim ikinci filmin adı The Stringer. E, yönetmeni Amerikalı, Vietnamlı ya da Vietnamlı Amerikalı Bao Nguyen. Sundance Film Festivali'nde gösterilmiş. İlk gösterimi geçtiğimiz Ocak ayında ya da Şubat ayında Sundance Film Festivali'nde yapılıyor ve sonradan dahil olmuş programa. Dahil olmasıyla da beraber biraz böyle Amerikan basın sektöründe e, bir takım tartışmalara yol açmış. Çünkü film Associated Press haber ajansını ilgilendiren aslında skandal olabilecek büyük bir e, telif davasını konu alıyor ve ilginç bir e, bulgu sunuyor film. Filmi izledikten sonra soru, yönetmen de oradaydı, filmin yapımcıları da oradaydı, gazeteciler. E, soru cevap bölümü oradalardı ve orada da oldukça hararetli bir soru cevap bölümü geçirdik e, diyebilirim. E, epey bir soru vardı filmle ilgili. Çünkü filmin tartıştığı önemli bir telif konusu var. Associated Press kabul etmemiş filmin tartıştığı ve e, savunduğu şeyi. E, ama biz hani burada kime güveneceğiz? Yani belgeselin yönetmenlerine mi güveneceğiz ya da Associated Press'in açıklamış olduğu ve söylemiş olduğu e, bulgularım, bulgulara mı inanacağız? Burada aslında herkesi biraz hani şüpheye düşüren ve hangi tarafın haklı, hangi tarafın haksız olduğunu bilemediğimiz bir, bir konu, bir tartışmaya yol açıyor film. Amerika'da özellikle basın sektöründe dediğim gibi ve aslında yani şöyle sorular da vardı. Yani film henüz bir dağıtımcı bulamamış. Güzel bir film ve Sundance'de de premierini yapmış olmasına rağmen bir dağıtımcı bulamaması da aslında bazı büyük platformların ya da bir takım işte distribütörlerin e, filmin iddia ettiği şeye çok güvenmemesiyle alakalı da olabileceğini düşündürüyor. Ama tabii bu ne kadar doğrudur bilmiyorum. Kısaca belgeselin hikayesinden bahsetmem gerekirse bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Vietnam Savaşı'nda Nick Ut isimli bir stringer fotoğrafçı, Associated Press içinde fotoğraflar çeken ve onlara fotoğraflarını satan bir sanatçı, Napalm Kızı isimli fotoğrafı çekiyor ve e, fotoğraf Associated Press tarafından tüm dünyaya servis ediliyor. Savaşın sivil halklar ve de özellikle de küçük çocuklar üzerindeki etkisini net bir şekilde tanımladığı için bu fotoğraf özellikle Batı'da ve Amerika'da büyük protestolara sebep oluyor. İnsanların hani ne diyeyim Amerikalıların hani bir şekilde uyanmasına ve e, devlet yönetimine tepki göstermesine neden oluyor. Çünkü hani bu savaş insanları da özellikle çocukları da etkiliyor ve siz hani ne yapıyorsunuz gibisinden. E, Nick Ut tabii bu fotoğrafı çok ünlü olduğu için Nick Ut da hani çok ünlü bir hani foto muhabiri oluyor. Hani bütün hani büyük ödüller alıyor ve bütün bir işte foto muhabirlik tarihi ve basın tarihi aslında Nick Ut'un bu fotoğrafını hani büyük önem atfediyor ve Nick Ut da hani tarihe bu fotoğrafıyla geçiyor diyebiliriz. E, belgeselin tartıştığı şey ise Nick Ut bu fotoğrafı çekmiş, çekmemiş olabilir. Filmde o yıllarda Associated Press için çalışan bir foto editörünün aslında o fotoğrafın Nick Ut'un çekmediğini, başka bir Stringer Vietnamlı fotoğrafçının çektiğini ama fotoğraf onlara ulaştıktan sonra baskıya gönderilirken işte üstü tarafından fotoğrafın Nick Ut'a atfedilmesi gerektiğini söylediğini e, belirtiyor ve diyor ki hani aslında bu fotoğraf Nick Ut'a ait değil, fotoğrafın çeken başka bir Vietnamlı fotoğrafçı bir e, iddiayla aslında belgesel filmi başlıyor. Devamında da aslında detaylı bir derin bir araştırmanın içerisinden geçiyor belgesel filmi. İşte bir takım yerlere gidiyor, bir takım Vietnam'a gidiyorlar. Burada bir takım insanlarla konuşuyorlar, görüşüyorlar. Nick Ut'a ulaşmaya çalışıyorlar. Nick Ut'tan bir ses çıkmıyor. Diğer hani Vietnamlı fotoğrafı çekmiş olan insan arkadaşla görüşmeye çalışıyorlar. İşte onun akrabaları üzerinden onunla bir görüşme sağlanıyor vesaire vesaire. Ve filmin sonunda aslında biraz ikna oluyorsunuz. Yani bu fotoğrafı Nick Ut çekmemiş olabilir. Hani en azından filmin yapımcıları böyle bir olasılığın hani yüksek olduğuna ve bunun olabileceğine dair önemli bir e, yerde filmi bırakıyorlar aslında. E, filmin Sundance gösterimi öncesinde Associated Press bir önemli bir açıklama yayınlıyor ve diyor ki ve demişler ki biz altı aylık bir araştırma yaptık ve bizim bulduğumuz bulgular ve bizim yaptığımız araştırmalar sonucunda fotoğrafı başka bir fotoğrafçının çekme ihtimalinin düşük olduğu, yeterli kanıt olmadığı ve bu yüzden de Nick Ut'un atfının değiştirilmeyeceğini söylüyorlar. Aynı şekilde Nick Ut da belgeselde yer almıyor ama belgeselin iddia ettiği şeylere karşı çıkıyor ve fotoğrafı kendisinin çekmiş olduğunu belirtiyor. Şimdi bu, bu film niye önemli? Bu film aslında biraz Batı kaynaklı aslında haber ajanslarının hani o Batı'nın her zaman kendinden övündüğü işte temel hak ve özgürlükler konusunda Doğu ile işbirliğine girdiği zaman nedenli işte esnek ve nedenli dikkatsiz davranabileceğinin resmini de hani güzel bir şekilde çizen bir film. O yüzden hani özellikle gazeteciyseniz, özellikle böyle hani foto muhabirliği, savaş muhabirliği ya da işte Amerikan tarihi, işte Vietnam Savaşı gibi konularla ilgileniyorsanız bu belgeseli kesinlikle kaçırmayın diyeyim derim. The Stringer'da bence bu senenin öne çıkan e, önemli belgesel filmlerinden bir tanesi. Önereceğim üçüncü film e, The Perfect Neighbor. E, yine premierini Sundance Film Festivali'nde yapmış. E, yönetmenin ismi Gita Gambhir. Beni çok zorladı bu film. Ben bu filmi izlerken çok zorlandım. Yani bütün salon aslında, sadece ben değil, bütün salon çok zorlandı ve herkesi işte gözyaşlarına boğan bir film. E, Amerika'da Florida'nın daha çok siyahların yaşadığı bir alt sınıf bir mahallede geçiyor ve işte bu mahallede işte bir takım e, hani Amerikan filmlerinde görmeye alışık olduğumuz hani müstakil evler var yan yana ama böyle pahalı bir mahalle gibi düşünmeyin burasını. Yani çoluk çocuk, bütün mahalle aslında yedi sekiz yaşlarında birçok çocuk var mahallede ve hepsi dışarıda sokakta oyun oynuyorlar, beyzbol oynuyorlar, basketbol oynuyorlar, kaykay yapıyorlar, atışıyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Yani bir çocuklar mahallede ne yaparsa aslında beklediğiniz şeyleri hani düşündüğünüz, hani biz de mahallede öyle büyüdük.
Ve mahallede yaşayan bir tane de böyle orta yaşlı, beyaz, yalnız bir kadın var. Ve bu kadın devamlı bu çocuklardan şikayetçi oluyor ve devamlı bu çocukların ailelerini, ebeveynlerini şikayet ediyor. Polise şikayet ediyor. Polis her defasında tabii şikayet geldiği için mahalle yerine gelip bu insanlarla işte görüşmeye ve işte bu insanlarla ne olduğunu anlamaya çalışmak için hani geliyorlar ve aslında bir durum kontrolü yapıyorlar. Ve tabii ki de her defasında elleri boş dönüyorlar. Çünkü sadece yani çocuk ne bileyim kadının bahçesine girmiş ya da ne bileyim çocuğun topu bahçesine kaçmış ya da ne bileyim yol ortasında oynarlarken biraz fazla gürültü yapmışlar. Film tamamen polis kıyafetlerine bağlanmış, böyle Amerika'da polislerin üzerlerinde gizli kameralar vardır ve devamlı kayıttadır bu kamera görüntü, bu kamera. Yani özellikle bir bir yere çağrıldıkları zaman böyle birini hani işte mesela diyelim ki bir yerde bir tekinsiz bir olay oldu. İşte bilmem ne sokağında oraya gidiyor, gittiklerinde o kamera kayıtlarının çalışmakta olduğunu görüyoruz. Hani bir takım bazen Twitter'da falan da bu tarz şeyler karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bütün filmi sinemacılar da vardı şeyde, gösterimden sonra soru cevap kısmında. Orayı anlattılar ama çok detaylı anlamadım ama şöyle özetleyebilirim anladığım şeyi. Dava olmaya başladıktan sonra davacı olan taraf polise dava açıyor ve bu şekilde görüntülerin kamuya paylaşılmasını sağlıyorlar ve kamuya paylaşılan bu görüntüler de bu şekilde belgeselin parçası olabiliyor. Yani o polis görüntüleri, o aslında gizli olan polis kayıtları bir şekilde kamuya açık bir hale geliyor ve bu şekilde de belgesel sinemacılar o görüntüler üzerinde çalışıp bu filmi oluşturabiliyorlar. Bütün film ara ara bazen kendi görüntülerini de çekmişler ama çok çok az. Böyle biraz böyle şiirsel bir takım deneysel görüntüler var, böyle o mahalleyi tarayan vesaire ama genel olarak biz hep hani polis e, vücutlarına bağlı kameralardan izliyoruz filmi ve inanılmaz bir hani e, inanılmaz bir hani çok dehşete düşürüyor sizi olan hikayeler. Çünkü bu kadın e, tabii ki de yani anlıyorsunuz, yani bu kadın sıkıntılı bir kadın. Polis her defasında gelmek durumunda ama e, şöyle bir eleştiri de gelmiş sinemacı, sinemacılara değil de polise e, Sundance Film Festivali'nde. Bu kadın devamlı şikayette bulunuyor ve aslında şikayette olunacak bir şey yok. Ve polis diğer komşuları yönlendirebilirdi. Bakın bu kadın sizi şikayet ediyor ama aslında şikayet edecek bir şey yok. Siz de ona karşı bir şikayette bulunabilirsiniz diye yönlendirilmesi, yönlendirmeleri gerektiğine dair bir takım e, Sundance Film Festivali'nde bazı insanlar hani böyle eleştirilerde de bulunmuşlar. Çünkü ya kadının inanılmaz yani yaptığı bir şey var ve hani bir trajediye dönüşüyor hikaye aslında. E, çünkü bu küçük bir hani komşu tartışmasının ne kadar büyüdüğünü ve Amerika'daki kanunların hani stand your ground denilen bir takım kanunların hani bu tarz konularda hani saldırgana ne derece hani yardımcı olduğu, ne derecede saldırgan tarafında olduğunu da hani aslında tartışan e, ve yerinde inceleyen önemli bir film. Amerika'nın özellikle iç siyasetini takip ediyorsanız, Amerika'yla hani tarihi demeyeyim de Güncel iç siyasetini takip ediyorsanız bence bu Amerika'nın iç yüzünü gösteren oldukça önemli bir film. Çünkü Amerika dışarıdan çok farklı gözüküyor ama içeride bir, bir çok hani özellikle ırksal, ekonomik, sınıfsal çok e, sorun var aslında ve hani bu açıdan bu belgesel The Perfect Neighbor filminde tavsiye ederim. Netflix satın almış bu filmi. Kış aylarında gösterime girecektir. Oradan da hani bu filme bakabilirsiniz ama dediğim gibi bence bu film kolay bir film değil. Bu filmle ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Ben hani bu film beni çok etkiledi. Çok güzel üç film önerisi yaptım. Bu sene e, vizyonda ya da festivallerde ya da platformlarda ya da başka artık nereden buluyorsanız bu filmleri e, yakalamanızı, izlemenizi ve üzerine düşünmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bence eğer sinema ile ilgileniyorsanız veya sinema yapmak istiyorsanız güncel belgesel sinemanın da nerede olduğunu, nereye doğru gittiğini ve ne tür bir sinemanın kapılarını açtığını izlemekte, takip etmekte yarar var diyeyim. Kurmaca yap- yapan sinemacıların belgeselden, belgesellerden alabileceği ve kendilerini besleyebilecekleri çok fazla şey var. Ee, o yüzden belgeselleri yalnız bırakmayalım diye böyle bir şey bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomu izle-, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz hani sinema üzerine içerikler üretmeye, bir önceki videom yönetmen tretmanı hazırlamak üzerineydi. Bu da belgeseller üzerine bir video oldu. Bu tarz içerikler hazırlamaya devam edeceğim. Eğer yorumlarınız ya da e- eklemek istediğiniz ya da eklememi istediğiniz şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.